Evet. Serimizin 3. bölümünde de bazı kullanımı göstereyim. Hemen Arduino kartımı getiriyorum. Şuradan sonra yine breadboard'umu getiriyorum. Bekleyelim bir gelsin. Geldi. Sonra yine GND ucundan eksiye kahverengi bir kabloyla 5 volttan da artıya kırmızı bir kabloyla gidiyoruz. Sonra şuradan bir tane burada piezo diye geçiyor. Bir tane buzzer geçiyor. Bunun bir artı bir de eksi ucu var gördüğünüz gibi. Artı ucundan artıya, eksi ucundan da eksiye gittim de bu buzzer her zaman çalar. Ama biz her zaman çalmasını istemiyoruz. Ve bunu dirençle bağlamamıza gerek yok LED gibi. Biz böyle her zaman çalmasını istemiyoruz. Biraz çalıp biraz durmasını istiyoruz. LED'deki gibi yapacağız. Başta görmüşsünüzdür. Biraz çalacak, biraz duracak LED'deki gibi. O yüzden biz eksi ucundan gidiyor. Buraya gittikten sonra artı ucunda tamam. Artıya gitmek yerine artı ucundan 2 numara dijital pine gidiyoruz. 2 numaralı dijital pine gidiyoruz. 2 numaralı dijital pine gittikten sonra bağlantımız böyle yani. Eksi uç sizde kısa uç. Kısa olan uçtan bir kabloyla eksi hattına genelde 5 volt hatlarımızı oluşturduktan sonra tabii ki öbür uzun olan artı ucundan da 2 numaralı dijital pine gidiyor. Şimdi mBlock uygulamamızı açalım. Evet, mBlock uygulamamızı açtık. Hemen CyberP'mizi silelim şuna.
Birbirimizi sildik, ekleyelim. Evet, Arduino kartımızı seçtik. OK'ye bastık şimdi. Hemen connect yapıyoruz. Evet. Bağlantı devresi de bu sefer ya sağ üstte ya da sol üstte koyacağım. Daha iyi anlayın diye. Şimdi buzzer'ımızı böyle bağladık. Önce sağ üstte ya da sol üstte koyacağım, emin olabilirsiniz bundan. Şimdi buzzer'ımızı bağladık. Buzzer'ımızı bağladıktan sonra da hemen şuradan Events'ten Arduino'na başladığında diyorum. Sürekli tekrarlı diyorum. Burada böyle bir seçenek var. Bir de bunu yapmak için normal LED kodları var. Bunu kullanayım. Size de göstereyim. Ya da bu çok farklı bir şey. Direkt biz normal olan bunu kullanalım. Buradan 2 diyoruz yine buna. Ve upload diyoruz. Gördüğünüz gibi buzzer'ımız, duyduğunuz gibi doğrusu, sesi çıkartıyor. Şimdi bunu sesi çıkartıp susturmalı yapalım LED yaptığımız gibi. Wait 1 second diyelim yine. Loud diyelim. Upload edelim. Şimdi bekliyoruz. Yüklenmesi. Yüklendi. Çaldı, durdu. Çaldı, durdu. Çaldı, durdu. Çaldı. Çaldı, durdu. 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 Böyle. Buzzer çalmak böyleydi. Bu dersimizden bu kadar. Görüşürüz.